Hepinize merhaba arkadaşlar. KUR'AN I KERİM ve özellikleri ünitemizin ikinci testiyle devam ediyoruz. Haydi hemen başlayalım. Yukarıda verilenlerden hangileri İslam dininin temel kaynaklarındandır? Bakalım. KUR'AN I KERİM ve sünnet İslam'ın en temel iki kaynağıdır. Bunu tabii ki hepimiz e, bu ünitede biliyor olacağız. Sünnet, örf adetler, Kur'an, hukuk kuralları, töre. Yani sünnet ve Kur'an bizim için İslam dininin en temel kaynaklarıdır. Örf ve adetler, hukuk kuralları, töre, bunlar çok çok dışarıda kalan şeyler. Yani bunlara e, mecbur kalınmadıkça bakılmıyor. En temel iki kaynağımız bir ve üç, yani D şıkkı Kur'an ve sünnet olmalı diyoruz. Ve diğer bir sorumuzla devam ediyoruz. Verilen paragrafta boş bırakılan kısmı aşağıdakilerden hangisi gelmelidir diyor. Bakalım, nokta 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 kimseyle çekişmemek ve kimseyi çekiştirmemektir. Eziyet vermemek ve meşakkatle, meşakkatlere katlanmaktır. Genişlikte ve darlıkta insanları razı etmeye çalışmak demektir şeklinde özetlenmektedir. KUR'AN I Kerim'de de ana konulardan biridir. Peygamberimizin de üzerinde önemli durduğu bir konudur. Şimdi bakın, KUR'AN I Kerim'in ana konularından biri. Kimseyle çekişmemek, kimseyi çekiştirmemek, yani dedikodu yapmamak, eziyet etmemek, meşakkatlere katlanmak, sabırlı olmak, genişlikte darlıkta e, insanları razı etmeye çalışmak. Yani bunların hepsi bizim için ne olur? Cesaret olur mu? Hayır. Dürüstlük olur mu? Hayır. Merhamet olur mu? Hayır. Bakın, Peygamberimizin de üzerinde durduğu bir şey güzel ahlak değil mi? Din güzel ahlaktır diyor Peygamberimiz. Bu nedenle cevabımız C şıkkı güzel ahlak olmalıdır diyoruz ve devam ediyoruz dördüncü sorumuzla. Evet. Verilen ayet mealinden yukarıdaki ifadelerden hangileri çıkarılamaz? Ey Muhammed, de ki, yemin olsun eğer insanlar ve cinler bu Kur'an'ın benzerini getirmek üzere toplansalar ve birbirlerine yardımcı olsalar bile yine onun benzerini meydana getiremeyeceklerdir. Evet. İnsanlar Kur'an'ın benzerini meydana getiremezler. Evet, Allah ne dedi? İnsanlar bir cinler toplansalar yapamazlar dedi. Cinler bir araya gelerek KUR'AN-I Kerim'in benzerini yazabilirler. Hayır, bu kesinlikle çıkarılamaz. Kur'an eşsiz ve benzersiz bir kitaptır. Evet, gördüğünüz gibi eşini benzerini yapamazlar dediğine göre Allah, Kur'an eşsiz ve benzersiz bir kitaptır. Kur'an içerisinde Peygamberimizin sözleri de vardır. Bu da yine ulaşılamaz. Yani burada iki ve dört e, yani B şıkkına ulaşılamaz diyoruz. Devam edelim beşinci sorumuzla. Verilen ayet mealinde KUR'AN-I Kerim'in hangi özelliğine vurgu yapılmaktadır? Ey iman edenler, şeytanın adımlarını takip etmeyin. Kim şeytanın adımlarını takip ederse şunu bilsin ki o edepsizliktir ve kötülüğü emreder. Eğer üstünüzde Allah'ın lütuf ve merhameti olmasaydı içinizden hiçbir kimse temize çıkmazdı. Fakat Allah dilediğini arındırır, Allah işitir ve bilir. Evet, hangi e, özelliği bakın ön plana çıkıyor. Şeytanın adımlarını takip etmeyin diyor. Şeytan sizi edepsizliğe ve kötülüğe götürür diyor. Eğer Allah'ın e, lütuf ve merhameti olmasaydı içinizden hiçbir kimse temize çıkmazdı diyor. Yani Allah dilediğini arındırır. Yol göstericiliği, açıklayıcılığı, düşünmeyi e, sevk etmesi, kötülükten sakındırması. Kesinlikle D şıkkı. Bakın ne yaptı? Önce şeytanın insanı kötü yola götürdüğünü anlattı. Daha sonra dedi ki bakın KUR'AN I KERİM bunu yapmaz. Ne yapar? Sizi kötülükten sakındırır dedi. Bu nedenle cevabımız D şıkkı kötülükten sakındırması olmalıdır diyoruz. Devam ediyorum altıncı sorumuzla. Verilen ayetlerin teması aşağıdaki seçeneklerden hangisidir? Bakalım. Bu Kur'an kendisiyle uyarılsınlar, Allah'ın ancak tek ilah olduğunu bilsinler ve akıl sahipleri öğüt alsınlar diye insanlara gönderilmiş bir tebliğdir. Sana da Kur'an'ı indirdik ki insanlara vahiy edileni açıklayasın, belki onlar düşünürler. Şüphesiz ki bunda düşünen bir millet için büyük bir ibret vardır. Evet, verilen ayetin teması hangisi olabilir? Kur'an kötülüklerden uzaklaştırır, Kur'an insan düşünmeye sevk eder, Kur'an sosyal ilişkileri düzenler, Kur'an benzersiz bir e, kitaptır. Ne diyor? Bakın düşünürler, ondan sonra öğüt alırlar. Düşünen bir millet için, yani Kur'an insanı düşünmeye sevk eder diyoruz. Bu nedenle cevabımız B şıkkı olmalıdır diyebiliriz. Evet, devam edelim yedinci sorumuzla. Verilen ayet mealinde boş bırakılan kısım aşağıdakilerden hangisi getirilmelidir? Doğruyu yanlıştan ayıran nokta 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 da indirdi. Gerçek şu ki Allah'ın ayetlerini inkar edenler için şiddetli bir azap vardır. KUR'AN I Kerim'in isimlerinden bir tanesi bakın. Kur'an dememiş ya Allah, doğruyu yanlıştan ayıran neyi indirdim demiş? Furkan'ı indirdim demiş. Furkan ismi biliyorsunuz KUR'AN-I Kerim'in iyi kötüden, doğruyu yanlıştan ayırması anlamına gelen ismiydi. Bu nedenle cevabımız A şıkkı olmalı diyoruz. Evet, sekizinci sorumuzda devam edelim. Verilen ayet mealleri KUR'AN-I Kerim'in hangi ana konusuyla ilgilidir? Bakalım hemen. Namazı kılın, zekatı verin ve peygambere itaat edin ki size merhamet edilsin. Bunlar tövbe edenler, hamd edenler, oruç tutanlar, rükû ve secde edenler, iyiliği emredip kötülükten alıkoyanlar ve Allah'ın koyduğu sınırları hakkıyla koruyanlardır. Müminlere müjdele. Namazı kıl, zekatı ver, peygambere itaat et dedi. Tövbe et, hamd et, oruç tut, rükû, secde et dedi. Yani bunlar bizim için hangi konular aslında? İnanç, ibadet, ahlak, kıssalar. Tabii ki ibadetler değil mi? Yani zekat vermek, namaz kılmak, oruç tutmak, rükû, secde etmek, iyiliği emredip kötülükten sakındırmak. Bunların hepsi KUR'AN-I Kerim'in ibadet konusuyla alakalıdır. Bu nedenle cevabımız C şıkkı ibadet olmalı diyoruz. Evet, devam ediyoruz dokuzuncu sorumuzla.
Verilen ayet mealinde altı çizili cümlede aşağıdaki kavramlardan hangisine vurgu yapılmaktadır? Ey Muhammed, onlara Adem'in iki oğlunun gerçeğe dayalı hikayesini anlat. Hani ikisi birer kurban sunmuşlardı da birinin kurbanı kabul edilmiş, ötekinin e, ki kabul edilmemişti. Kur'an'ı e, kurbanı kabul edilmeyen kardeşine yemin ederim ki seni öldüreceğim deyince öbür kardeş şöyle dedi. Allah sadece takva sahiplerinin ibadetlerini kabul eder. Evet, bakalım hangisi, bakın burada şunu söyleyeyim, muhtemelen e, gerçeğe dayalı hikayesini anlat dediği kısım muhtemelen burasıdır. Altı çizili yer. Ne olacak burada bize bahsedilen geçmiş peygamberlerin Adem'in, Hazreti Adem'in iki oğlunun neyinden bahsediliyor? Kıssasından bahsediliyor. Bu nedenle cevabımız A şıkkı kıssa olmalı diyoruz. Masal, ibadet, ahlak, bunlarla alakalı hiçbir şey yok. Gördüğünüz gibi A şıkkı kıssa olmalıdır diyebiliriz. Evet, devam edelim onuncu sorumuzla. Verilen ayet mealinde boş bırakılan kısmı aşağıdakilerden hangisi getirilmelidir? Gemi onlarla dağlar gibi dalgalar içinde yüzüyorken nokta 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 bir kenara çekilmiş olan oğluna seslendi. Ey oğlum, bizimle birlikte bin ve kafirlerle birlikte olma. Kim bu? Bakın gemi yaptı. Ondan sonra dalgalar içinde o gemisi yüzerken oğluna dedi ki ey oğlum gel bizimle inananlardan ol. Kimdi bu? Hazreti Nuh'tu değil mi? Burada kıssası verilen peygamber Nuh Aleyhisselam'dır. Bu nedenle cevabımız C şıkkı olmalıdır diyoruz. Evet, devam edelim on birinci sorumuzda. Aşağıdaki ayet meallerinden hangisi konu olarak diğerlerinden farklıdır? Bu sana indirdiğimiz mübarek bir kitaptır ki insanlar onun ayetlerini düşünsünler ve temiz akıl sahipleri ibret alsınlar. Evet, öyleyse akrabaya, yoksula ve yolcuya hakkını ver. Bu Allah'ın hoşnutluğunu kazanmak isteyenler için daha hayırlıdır. İşte onlar kurtuluşa erenlerdir. Size ayetlerini gösteren, sizin için gökten bir rızık indiren odur. Fakat onları ancak gönül verip düşünenler anlar. Biz bu Kur'an'ı bir daha indirseydik Allah'ın korkusundan onu baş eğmiş, parça parça olmuş görürdün. Bu misalleri düşünsünler diye insanlara veriyoruz. Evet, bakın kitap dedi gördüğünüz gibi, Kur'an dedi değil mi? Ondan sonra size e, ayetlerini gösteren dedi. Yani bu üçü de bize Kur'an-ı Kerim'den bahsediyorken B şıkkı bize neyden bahsediyor? İşte birbirinize yardım edin. Eşinize, dostunuza, akrabanıza yardım edin. Allah'ın hoşnutluğunu bu şekilde kazanın diyor. O nedenle cevabımız B şıkkı olmalı. Diğerlerinden konu olarak farklıdır diyoruz. Evet, devam edelim on ikinci sorumuzla. Verilen ayet mealinde Kur'an'ın hangi ana konusuna vurgu yapılmaktadır? Bakalım. Ey iman edenler, bir topluluk bir diğerini alaya almasın. Belki onlar kendilerinden daha iyidirler. Kadınlar da diğer kadınları alaya almasın. Belki onlar kendilerinden daha iyidirler. Birbirinizi karalamayın. Birbirinizi kötü lakaplarla çağırmayın. İmandan sonra fasıklık ne kötü bir namdır. Kim de tövbe etmezse işte onlar zalimlerin kendileridir. Bakın şimdi Diğerini alaya almasın, ondan sonra kadınları alaya almasın, birbirinizi karalamayın, birbirinize kötü lakaplarla çağırmayın. Bunların hepsi ahlakla ilgili şeyler değil midir? Ahlakın temel özellikleri değil mi? Yani burada Kur'an'ın hangi temel e, konusundan söz ediliyor? İbadet, inanç, kıssalar, ahlak. Tabii ki C şıkkı ahlaktan söz ediliyor. Birbirinize iyi davranın, birbirinizin işte hakkında kötü konuşmayın, birbirinize karalamayın diyor. Yani ahlaklı insanlar olun diyor. Bu nedenle cevabımız C şıkkı ahlak olmalıdır diyoruz. Evet, devam ediyorum on üçüncü soruyla. Verilen ayet mealinde Kur'an-ı Kerim'in hangi ana konusu işlenmektedir? Bilin ki dünya hayatı oyun, oyalanma, süslenme, aranızda övünme ve daha çok mal ve çocuk sahibi olmaktan ibarettir. Bu yağmurun bitirdiği ekicilerin de hoşuna giden bir bitkiye benzer. Sonra kurur, sapsarı olduğu görülür. Sonra çerçöp olur. Ahirette çetin azap da vardır. Allah'ın hoşnutluğu da bağışlanması da vardır. Dünya hayatı ise sadece aldatıcı bir geçinmedir. Bakalım hangisinden bahsediyor? Evrensel olma, sosyal hayat, ibadetler, inanç. Burada Kur'an-ı Kerim'in temel bahsettiği konu bakın. Oyun, oyalanma, süslenme, aranızda övünme, daha çok mal, çocuk, bunların hepsi bizim sosyal hayatımızla ilgili şeyler. Yani Kur'an-ı Kerim bizim sosyal hayatımızla ilgili şeyleri bize söyledi. O nedenle cevabımız B şıkkı sosyal hayat olmalıdır diyoruz. Ve devam ediyoruz on dördüncü sorumuzla. Mucizeleri verilen peygamber aşağıdakilerden hangisidir? Susuz yerlerden su çıkarırdı. Emir ve işaretleriyle ağaçlar kökleriyle birlikte yerlerinden kalkıp başka bir yerde dururdu. Gökyüzünde tek bir bulut yokken yağmur yağdırırdı. Kuru bir ağacın meyve vermesi için dua edince ağaç hemen yeşillenir, meyve verirdi. Bu peygamber kim? Tabii ki bu peygamber Hazreti Nuh'tur diyeceğiz. Bu nedenle cevabımız B şıkkıdır. Onun bütün mucizeleri burada gösterilmiştir e, diyebiliriz. Evet, son sorumuza gelelim. on beşinci sorumuz. Verilen parçadan aşağıdakilerden hangisine ulaşılamaz? Bakalım. Hazreti Nuh'un davetine karşılık kavminin ileri gelenleri onu ve beraberindekilerini küçümseyerek "Ey Nuh, sen de bizim gibi bir insansın ve sana aramızda sadece alt tabakada olanlar uyuyor. Ayrıca sizin bize bir üstünlüğünüzü de göremiyoruz. Aksine sizin yalan söylediğinizi düşünüyoruz" dediler. Kısa zaman içinde yok olacak dünyevi varlıklarıyla sapmış olan bu kişiler Allah'ın peygamberine yalancı diyerek kendilerine rahmet olarak geleni reddedip yalanladılar. Hangisine ulaşılamaz? Hazreti Nuh'u yalanlamışlar gördüğünüz gibi. Hazreti Nuh kavmi tarafından reddedilmiştir. Evet, bakın reddettiler diyor. Doğru. Nuh kavmi kendilerine gönderilen peygamberi küçümsemiştir. Evet, ne diyor? Sana yalancı diyoruz diyor. Senin üstünlüğünü kabul etmiyoruz diyor. Evet, doğru. Peygamberin bir insan olmayacağını öne sürmüşlerdi.
Sen de bizim gibi bir insansın. Yani e, dediklerine göre yani insan olduğunu kabul ediyorlar. Nuh kavmi her zaman hak yolundan ilerlemiştir. Yani e, doğru mu arkadaşlar? Doğru değil. Nuh kavmi her zaman e, hak yolundan ilerlememiştir. Hazreti Nuh'u ne yapmışlardır? Reddetmişlerdir, kabul etmemişlerdir. Bu nedenle cevabımız D şıkkı olmalıdır diyoruz. Evet, bu şekilde bir testimizin daha sonuna geldik. Bir sonraki testimizde görüşmek üzere. Hepiniz hoşça kalın.